OrianaLOG ile log yönetimi artık daha hızlı, daha esnek ve daha güvenli. Sistemlerdeki olay kayıtlarını toplar, arşivler, analiz eder ve korelasyonlarla anlamlı ilişkiler kurarak güvenlik olaylarını tespit etmeyi sağlar. Kullanımı genel hatlarıyla şu adımları içerir. OrianaLOG, Ubuntu işletim sistemine sahip bir sunucuya kurulur. Log gönderecek cihaz veya uygulamalardan, OrianaLOG sunucusunun beş yüz on dört numaralı portuna syslog protokolü üzerinden log yönlendirmeleri yapılır. OrianaLOG, bu cihazlardan gelen logları otomatik olarak toplamaya başlar. Yönetim paneli üzerinden loglar canlı olarak izlenebilir, filtrelemeler yapılabilir, raporlar ve arşivler oluşturulabilir. Toplanan loglara canlı korelasyonlar tanımlanabilir ve belirli olaylar için otomatik alarm mekanizmaları devreye alınabilir. Log yönlendirmesi yapılan cihazlardan gelen kayıtlar, OrianaLOG arayüzündeki keşfedilen cihazlar bölümünde listelenir. Bu ekranda, sol tarafta bulunan tabloda, yönlendirmesi yapılmış cihazlar görüntülenir. Eklemek istediğiniz cihazın satırında bulunan Ekle butonuna tıklanarak yeni bir cihaz tanımlama paneli açılır. Açılan panelde cihaz adı, cihaz markası, cihaz modeli, I P adresi, cihaz grubu ve cihaz açıklaması bilgileri doldurulur. Ayrıca cihaz durumu ve veri tekilleştirme durumu seçenekleri aktif edilerek ekle butonuna basılır. Bu işlemler tamamlandığında, OrianaLOG ilgili cihazlardan gelen logları aktif olarak toplamaya başlar. Veri ambarı bölümünde, cihazlardan gelen anlık loglar görüntülenebilir. OrianaLog'da her cihaz için ayrı birer veri ambarı bulunur. Loglara erişmek için aktif cihazlar veya tüm cihazlar panelinden ilgili cihaz seçilir. Menü üzerinden logları görüntüle seçeneğine tıklanır. Bu alanda, sınırsız filtreleme seçenekleriyle loglar üzerinde detaylı sorgulamalar yapılabilir. OrianaLog'un patentli minimize algoritması sayesinde, geriye dönük verilerde ortalama sıfır nokta doksan beş milisaniye gibi çok hızlı sorgulama süreleri elde edilir. Üstelik Elasticsearch gibi ek indeksleme veri tabanlarına ihtiyaç duyulmaz. Böylece sistem kaynak tüketimi minimumda tutulur. Cihaza özel korelasyonlar oluşturulabilir. İster belirli log filtreleriyle, ister cihazın kayıtlı etiketlerini kullanarak hızlı korelasyon tanımlamaları yapılabilir. Log etiketleme özelliği sayesinde log kayıtlarına seviye ve açıklama bilgileri eklenerek daha anlamlı bir veri yapısı oluşturulabilir.
Sık kullanılan filtreler, kısa yol olarak kaydedilebilir. Böylece sık tekrar eden sorgulara hızlı erişim sağlanır. Raporlama için veri tanımlamaları yapılabilir. Hazırlanacak raporların içeriğinde kullanılacak log filtreleri doğrudan sistemden seçilerek raporlama süreci hızlandırılır ve esnek hale getirilir. OrianaLOG, gelişmiş One-Shot Correlation altyapısıyla belirlenen olaylar için otomatik alarmlar oluşturabilir. Örneğin, başarısız oturum açma denemeleri, dosya silme işlemleri, DDoS saldırılarının tespiti. Bu korelasyon tanımlamaları, cihazların veri ambarı ekranlarından kolaylıkla yapılabilir. Cihaz etiketleri kullanılarak, daha önce tanımlanan etiketler, videoda gösterildiği şekilde hızlıca korelasyona dönüştürülebilir. Manuel korelasyon eklemek için ise, ilgili loglar üzerinden istenilen alanlara filtre uygulanır ve bu filtreler kullanılarak yeni bir korelasyon oluşturulur. Tanımlanan korelasyonlar tetiklendiğinde, ilgili kullanıcıya veya birime otomatik olarak e-posta bildirimleri gönderilir. Ayrıca, yönetim panelindeki siber güvenlik ve tetiklenen korelasyonlar sekmeleri üzerinden, oluşan korelasyonların detaylarına erişilebilir ve olay geçmişi görüntülenebilir. Toplanan loglar belirli periyotlarla otomatik olarak arşivlenir ve zaman damgası eklenerek yasal mevzuatlara, örneğin beş bin yetmiş sayılı elektronik imza kanununa uyum sağlanır. Arşivlenen loglar, veri arşivi sayfasından görüntülenebilir ve gerektiğinde dışa aktarılabilir. Sisteme çok sayıda kullanıcı eklenebilir. OrianaLog'un sahip olduğu M S S P modeli sayesinde her kullanıcıya belirli cihazlar atanabilir. Kullanıcılar yalnızca kendilerine atanan cihazlara erişebilir ve sadece bu cihazlar üzerinde işlem yapabilir. Detaylı yetkilendirme mekanizması sayesinde hangi kullanıcı hangi cihazı görebilir, hangi işlemleri gerçekleştirebilir, tam kontrol altında tutulur. OrianaLOG arayüzü üzerinden sistem kaynaklarının durumu, C P U, RAM, disk kullanımı anlık olarak izlenebilir. Herhangi bir kaynak yetersizliği algılandığında, sistem otomatik e-posta uyarıları göndererek yöneticileri bilgilendirir. OrianaLOG ile log yönetimi süreçlerinizi daha hızlı, daha güvenli ve daha verimli hale getirin. Kontrol her zaman sizin elinizde olsun.